Forum M E B YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrencilerimiz, bugün sizlerle dördüncü Sınıf Din Kültürü kitabı sayfa elli bir M E B Yayınları. dördüncü Sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Ders Kitabı ünitemize hazırlanalım cevapları sayfa elli bir. dördüncü Sınıf Din Kültürü üçüncü ünitemize hazırlanalım cevapları. dördüncü Sınıf Din Kültürü M E B Yayınları kitabı sayfa elli bir. birinci. Büyüklerinize güzel ahlaklı insanlarda ne gibi özellikler olur? Sorusunu yönelterek cevaplarınızı not ediniz. Uzun cevap. Büyüklerimden edindiğim bilgiye göre güzel ahlaklı insanların özellikleri: yardımsever, adil, hoşgörü, iyiliksever, sevdiklerine iyi ve kötü günlerinde yanında olan, vefalı, sır tutan, emaneti koruyan ve kollayan, söz verdiği zaman yerinde tutulan güzel bir insan olmalarıymış. Güzel ahlak dinimizi tavsiye ettiği ve her insan elde etmesi gereken çok büyük bir erdem ve insanlarda bulunduğu zaman toplumu güzelleştiren çok güzel bir yoldur. Güzel ahlaklı insanları herkes sever ve onlara güvenir. Bu insanların iyi nimetine suistimal etmek isteyen çok kişiler olsa da bir insan güzel ahlaklı olmalı. Ancak kendini suistimal edecek kadar da saf olmamalıdır. Gerektiğinde kibarca reddetmeyi bilmeli, ancak bunu insanları kırmadan yerine getirmelidir. İkinci, çok sevdiğiniz üç kişiyi ve onları sevme nedenlerinizi defterinize not alınız. Uzun cevap. Benim en çok sevdiğim üç kişi annem, babam ve arkadaşımdır. Annem ve babam bizleri dünyaya getiren ve mutlu olmamız için elinden gelen bütün imkanları seren insanlardır. Ailem benim mutlu olmam için her zaman yanımda olur ve beni destekler. En sevdiğim arkadaşım ise onunla beraber vakit geçirmek, her şeyi paylaşmak benim için anlatılmaz bir mutluluktur. Üçüncü, büyüklere olan saygımızı nasıl gösteririz? Örnekler veriniz. Uzun cevap. Büyüklerin bize merhametli ve sevgiyle yaklaştıkları gibi bizlerin de onlara saygıyla yaklaşmaları ilişkilerimizi kaliteli hale getirir. Büyüklerimiz bizim her ne kadar küçük olduğumuzu bilseler de bizim yaptığımız kaba davranışlar onları incitebilir ve bunlara dikkat etmeliyiz. Sinirlensem bile anne ve babama hareket etmemek ve onlara kibar bir şekilde düşüncelerimi açıklamak onlara olan saygımın bir göstergesidir. Bana bir şey söyledikleri zaman yerine getirmek ve onların bize söylemiş olduğu sözleri tutmak saygının bir göstergesidir. Büyüklerime anne baba gibi ifadelerle seslenmek ve onların isimleri ile veya hoşlanmadıkları şeylerle çağırmamak da saygının bir göstergesidir.
Dördüncü. Evinize en yakın komşunuzu ve onunla ilişkilerinizi yazınız. Uzun cevap. Evime en yakın olan görüştüğüm komşu üst komşumuzdur. Üst komşumuz ve eşini çok severim. Onlar gerçekten çok iyi insanlar. Bana ara çikolata, pasta gibi yiyecekler hediye verirler. Annem onları bazen kahve içmeye, bazen de yemek yemeye çağırır. Ve ailecek beraber otururuz. Bazen de biz onlara gider, onlara misafir oluruz. Onların çocuklarıyla oynamak gerçekten çok eğlenceli. Beşinci. Arkadaşlarınızla yapmayı sevdiğiniz etkinlikler nelerdir? Not alınız. Uzun cevap. Arkadaşımla en çok oyun oynamayı ve çizgi film seyretmeyi seviyorum. Bunların bazısını kendi başıma yapsam da arkadaşlarımla beraber yapmak gerçekten çok eğlenceli. Arkadaşlarımla bisiklet sürmek, futbol, voleybol gibi top oyunları oynamak veya bilgi yarışmaları yapmak gibi beraber eğlenceli kurmak gerçekten çok heyecan verici. Zaman zaman kavga etsek veya anlaşmasak bile arkadaşlarımla beraber olmak bence çok harika bir duygu. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki linkten Forum M E B sitesine ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. İyi dersler.